Hepinize selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a başlıyoruz. Bugün sizlerle birlikte PlayStation 5 parkur oynayacağım. Bugün sizlerle birlikte bitirememiştim ama başlayalım. Şimdi kamerayı düzgün ayarladım değil mi? Şöyle. Ha, ayarlamışım. PlayStation 5 parkuru beni bekle. Geliyorum. Bakalım parkur nasıl olacak? Dur. Dur gene parkura gireyim. Lan niye? Ah tamam. Evet arkadaşlar. Başladık. Güzel bir parkurmuş ha. Ben bunu ilk kez oynuyorum ama parkuru bitireceğim ben sonra da. Dur şöyle yapalım. Ara oyunun hilesini buldum. Şöyle boş. Şuradan geçeyim. Roblox'a başladım. Roblox'u isteyen bazı arkadaşlarım vardı. Roblox çekmem için Roblox'ta parkur yapıyorum şu anda. Rainbow Friends oynanmıyor bu oyunda ama ben PlayStation 5'te oynuyorum. Bu PlayStation 4'te Xbox'ta da oynanıyor arkadaşlar. PlayStation'da da oynanıyor ama bence parkurları ışık hızıyla geçerim. Bu easy peasy bence. Easy peasy olduğunda ne yaparsın ki? Şöyle kırmızı oku. Ben bunlar da benden sorulur. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Şöyle atla. Ölecektim diye bir korktum. Buralara dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Şöyle sarıya desem ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Neyse başlayayım. Aşamaya tam 50'ye varmış. Tam 50 tane varmış arkadaşlar. 50 tane olduğunda bittik biz. Bu oyun 15 dakikada bitiririz bence. Onlara gidiyorum. Ha. Bir yandan kameraya bakmıştım diye ölecektim. Şöyle bakayım.
Şöyle geçelim. Bunlar benden sorulur be. Arkadaşlar, Roblox'u isteyen bazı arkadaşlarım vardı. Rainbow Friends'te oynanırsa çok güzel olurdu ama bu oyunda oynanmıyor. PlayStation 5'te oynanmıyor. Demek ki 4'te oynanıyormuş. Ama ben PlayStation 5'te Roblox'u yükledim ben. Ama neyse. Başlayalım. Şöyle de bir parkuru ışık hızıyla geçerim kardeş. Eğlenceli bir video olacak bence arkadaşlar. Çok eğlenceli bir parkur yapmışlar. O parkurlar benden sorulur be kardeş. Burayı kafam hareket etmiyor. Evet. Checkpoint. Bak bunlar checkpoint arkadaşlar. Checkpoint olmazsa hiçbir şey yapamıyorsunuz. Parkurlara geçemiyorsunuz. Neyse. Ah boşmuş bunlar. Boşmuş. Çekerlerse başka bir şey oynayacağım. Başı tek. O bunlar easy peasy. Easy peasy. Easy peasy. Oğlum ne oluyor lan? Hiç PlayStation 5 parkuru oynamadım ama ilk defa oynuyorum. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. PlayStation 5'te Rainbow Friends oynanmıyor maalesef. Keşke oynansa da iyi olurdu. Arkadaşlarım istemişti ama oynanmıyor. De o yüzden biz de PlayStation 5 parkur oynuyoruz. Aynı bunun gibi. Hatta bunun gibi dese büyük bir dokunuşları görüyor musunuz be? <laughs> Neyse başlayalım. Gerçekten karakterim güzel bir baksana. Ho çok hoş lan. Şöyle bir parkurları ışık hızıyla geçebilirim. PlayStation 5. GPR neredesin? Tuvaletsız kablosuz düşükmüş. Şöyle bir zıplaya zıplaya ilerleyelim. Ve buraya geçelim. Bunlar tabii zaten be. Şöyle bir geçeyim, geçeyim, geçeyim. Hop, hop.
Hop. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden şöyle bir 100.000 like istiyorum sizlerle birlikte. Tam 100.000 like. Hatta 2000 like, 2 artı 2, 4000 like istiyorum. Tam 4000 like. 4, pardon, 4000 like bu. 4000 like istiyorum sizlerle birlikte. Bakalım PlayStation 5 neredesin? Oo. Daha gideceğimiz daha çok parkur varmış ya. Ben parkurlar benden sorulur arkadaşlar. Siz de Roblox istiyorsanız yorumlara yazın ve abone olmayı da unutmayın. Hem de yeni video olacak belki de kanalıma yüklerim. Bugün Roblox'un parkurunu geçiyoruz şu anda. Hadi bakalım. Şöyle. Diğer videoda Fall Guys videosu çekeceğim arkadaşlar. Fall Guys videosu ne be? Fall Guys videosu. Yemin ederim Fall Guys videosu. Fall Guys nedir biliyorsunuz arkadaşlar. O da PlayStation 5'te oynanıyor. Astro's Playroom gibi. Astro's Playroom. Geçen videoda 3. bölümünü çekmiştim. Aa, bitirmişiz. Çok çabuk çekti. Bu ne? Bu ne be? Ha, bir dakikalık mı? Lan. Öldüm. Ne oluyor oğlum? Her seferinde ölüyorum. Ya çok çabuk bitti be. PlayStation parkuru olmazlarsa da ne yaparsın? Arkadaşlar bir video. Neyse yorumlara bir like atmayı unutmayın sizlerle birlikte istiyorum size. Tam şöyle bir 4000 like. Roblox için yanlış yere. Başka bir oyuna gireceğim. Tuzup rahatı çıkayım bir. Roblox daha iyi oynatıyor bence de. Çok çabuk bitti arkadaşlar bu arada. Kısa video olmazsa da short oluyor. Kısa videoda ondan sonra short oluyor. Bence ne oynayalım? Hapishanede kaçış oynayalım mı?
Ya onu sonraki videoyu çekeceğiz. Neyse arkadaşlar. Bu videonun bu şekilde sonuna geldik. Daha fazla Roblox videosu için bir like atasın. Tam 4000 like. Ve yorum yapmayı ve unutmayın. Diğer videoda hapishaneden kaçmaca oyunu oynayacağız. Roblox'un ikinci bölümü geliyor işte. Dur bir konuşma yapayım da belli. Arkadaşlar bir konuşma yapacağım. Da çok uzun sürdü biraz. Yani kısa sürdü diyebiliriz. 2 artı 2 4000 like istiyorum sizlerle birlikte. Diğer videoda 2000 like, 2 artı 2 4000 like istiyorum sizlerle birlikte. Bu videonun bir şekilde sonuna geldik. Daha fazla Roblox videosu için bir like atarsın. Tam 4000 like. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.